Mutfakta hangi malzemeler var? What ingredients are in the kitchen? Biraz un, tuz ve şeker var. There is some flour, salt, and sugar. Bıçak nerede? Where is the knife? Bıçak masanın üstünde. The knife is on the table. Hangi sebzeleri doğrayacağız? Which vegetables are we going to chop? Havuçları ve soğanları doğrayalım. Let's chop the carrots and onions. Meyve hazırlamak ister misin? Do you want to prepare the fruit? Evet, elmalar ve portakallar keselim. Yes, let's cut the apples and oranges. Domatesleri nasıl doğrayacağız? How should we chop the tomatoes? Ortadan ikiye keselim, sonra dilimleyelim. Let's cut them in half, then slice them. Yemek için ne yapacağız? What are we going to make for dinner? Çorba yapalım. Let's make soup. Çorbanın içine ne koyacağız? What should we put in the soup? Sebzeler ve tavuk koyabiliriz. We can put vegetables and chicken. Makarna pişirecek misin? Are you going to cook pasta? Evet, su kaynayana kadar bekleyeceğim. Yes, I will wait until the water boils. Ocağı açtın mı? Did you turn on the stove? Evet, şimdi kaynamaya başladı. Yes, it's boiling now. Bunu mikserle karıştıralım mı? Should we mix this with a blender? Evet, biraz daha karıştırmamız lazım. Yes, we need to mix it a little more. Salatayı hazırladın mı? Did you prepare the salad? Evet, marulları doğradım. Yes, I chopped the lettuce. Bulgur pişirdin mi? Did you cook the bulgur? Evet, bulguru tencerede pişirdim. Yes, I cooked the bulgur in the pot. Tuz eklemeyi unuttum. I forgot to add salt. Lütfen biraz tuz ekle. Please add some salt. Fırında yemek pişirecek misin? Will you cook food in the oven? Evet, tavukları fırına koyacağım. Yes, I will put the chicken in the oven. Biraz daha yağ eklememiz gerekebilir. We may need to add a little more oil. Evet, yağ eksik gibi görünüyor. Yes, it looks like we are short of oil. Buzdolabından süt alabilir misin? Can you get the milk from the fridge? Tabii. Hemen alıyorum. Sure, I'll get it now. Ekmek aldın mı? Did you buy bread? Evet, ekmeği aldım. Yes, I bought the bread. Meyve tabağını hazırlar mısın? Can you prepare the fruit plate? Tabii, elmaları ve muzları koyacağım. Sure, I will put the apples and bananas. Mutfakta başka ne yapmam gerekiyor? What else should I do in the kitchen? Bulaşıkları yıkayabilir misin? Can you wash the dishes? Evet, hemen başlıyorum. Yes, I will start now. Bulaşıkları yıkadıktan sonra ne yapacağız? What will we do after washing the dishes? Tabakları yerleştirip sofrayı kuracağız. We will place the plates and set the table. Fırındaki yemek hazır mı? Is the food in the oven ready? Evet, hemen çıkarıyorum. Yes, I'm taking it out now. Yemekleri hangi tabağa koymalıyız? Which plate should we put the food on? Büyük tabağı kullanalım. Let's use the big plate. Sofraya eklemek için başka bir şey var mı? Is there anything else to add to the table?